Bugün toksik ilişki dosyamızın son videosunu çekiyoruz. Konumuz tutku hissetmiyorsak doğru bir ilişkinin içerisinde sayılıyor muyuz? Yeteri kadar tutkulu bir ilişki değilse bu ilişki bizim için doğru ilişki midir? Hadi gelin birlikte neler olduğuna göz atalım. Yeni bir ilişkiye başladınız. Her şey yolunda. Gayet huzurlu, sakin, öngörülebilir, mutlu olduğunuz bir ilişki. Yani her şey yolunda ama sanki bir şeyler eksik. Sanki tutku yok. Neden böyle düşünüyorsunuz? Zihninizde neler oluyor? Birlikte bakalım. Tutku, arzu, kalp çarpıntısı bunlar zihnimizdeki dopamin sistemini aktive ederler. Tüm bu duygusal dalgalanmalar aslında bizim karşımızdaki kişiye karşı yoğun bir arzu hissetmemize sebep. Dolayısıyla bu yoğun duyguları tekrar tekrar yaşamak için o ilişkiyi tutmaya daha meyilli olur. Ama bu kadar yoğun şeyler yaşıyor olmamız doğru bir ilişki içerisinde olduğumuz anlamına gelmez. Bu bir yanılsama bile olabilir. Eğer geçmişte çok fazla kaotik ilişki yaşamışsanız, beyniniz ilişki içerisindeyken bu duygusal dalgalanmalara çok alışık bir hale gelmiş olabilir. Dolayısıyla daha stabil, daha öngörülebilir bir ilişkin içerisinde hep bir şeyler eksik gibi hissedersiniz. Sanki işler yolunda gitmiyormuş gibi. Burada size küçük bir psikolojik bilgi vermek istiyorum. Tutku dediğimiz şey belirsizlik ve ulaşılamamazlıkla kol kola ilerleyen bir duygu. Dolayısıyla karşınızdaki partner tırnak içerisinde ne kadar güvenilmez ve ulaşılmazsa tutkuyu o kadar yoğun hissedersiniz. Güvenlik ve tutku her zaman paralel ilerleyebilecek duygular değillerdir. Dolayısıyla bir ilişkide tutkulu mu hissediyorsunuz yoksa tehlikede mi? Bu ikisinin ayrımına varmak biraz zorlayıcı olabilir. Hissettiğiniz şeyin adını koymak bu noktada önemli. Tutku mu, tehlike mi? Eğer tüm bunları sorgulamaya başladıysanız yaşadığınız şeyle nasıl başa çıkabilirsiniz? Bunu konuşalım. Öncelikli olarak huzur dediğimiz kavramın tekrar tanımlanması gerektiğini düşünüyorum. Huzur dediğiniz şey sıkıcı değildir. Huzur güvenlidir. Yaşadığınız şey heyecan eksikliği mi yoksa güvenli bir ilişkin içerisinde olmanın getirdiği konfor mu? Bunu fark edin. Zihninizde bazı kavramları tekrar çerçevelemeniz gerekebilir. Sıkıcı, heyecansız ya da duygusuz bir ilişkin içerisinde değil de sadece güvenli bir ilişkin içerisinde olabilirsiniz. Dolayısıyla tekrar çerçeveleme ilişkiye bakış açınızı da değiştirecektir. Son olarak ilişkiden gerçekçi beklentilerde olmakta fayda var. İlişkiler başlangıçta duygusal olarak daha yoğun başlayabilir ama güvenli, tutarlı ve istikrarlı bir ilişki için her zaman bu duygusal dalgalanmalara ihtiyacınız yok. Tam tersine kalıcı bir ilişki için güvenlik, huzur ve tutarlılığa ihtiyacınız var. Bunu sakın unutmayın. Bu seride ilişkiler içerisindeki içsel çatışmalarımızı ele aldık. Eğer bu seri size iyi geldiyse ve ele almamı istediğiniz başka konular varsa mutlaka yorumlara yazın. Birlikte öğrenmeye ve keşfetmeye devam edelim.